Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Değil mi oğlum böyle? <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere online alışveriş ve etrafımdaki marketlerden aldığım ürünleri tanıtacağım.
Az önce söylemiştim zaten.
Olsun. Tekrar söyleyeyim, ne olacak? Tanıtmayacağım, göstereceğim. Bir adet <laughs> diş macunu ve diş fırçası. <laughs> Çekiliş yapıyormuşum gibi oldum. <laughs> Şok marketten alındım. Ay, bir dakika. <laughs> Ay. Gülerken çok ağladım da. Diş macunu aldık <laughs> yanında. Diş fırçalı hediyeli diş macunu. Dermokil marka. Şöyle göstereyim. Siyah. Gratis'in diş fırçasına benziyor. Bir de karbon mucizevi kil ile diyor. Şöyle bir diş macunu. Şöyle iki tane e, şampuan göstermek istiyorum. Bir Restorex, diğeri de Inecto. <laughs> Normalde Gliss kullanıyorum ama bunların ikisi indirimde diye e, ikisini aldım. Bu Hindistan cevizli. Bu da normal yağ saçlar için. Ama bence Gliss'in pembesi daha güzel. Onu tercih edin derim. A yüz birden alındı. <laughs> İki tane böyle peluş. Bim'den mi? Hadi ya. Bim'denmiş. <laughs> Bim'den alınmış. İki tane peluş taç. Ee, bu ablamın, bu benim. Yani normalde pembe benim oluyordu ama. Kahküllerim olduğundan dolayı evin içinde takıyorum. Ve makyajımı çıkartırken takıyorum. Güzel oluyor. Hı. Seninkini takayım. Neyse. Neyse yeter. Anne niye öyle bakıyor? İki tane de uyku gözlüğümüz var. Ee, Bim'den alındı bunlar da. Şu benim. Göstereyim. Gösteremedim. Böyle. Şu an biraz komik oldu ama.
Tamam. Bu kadar yeter. Bunu kullanıyorum. Şu an evde de var. E, havyarlı kil maskesi. Soyulabilen. Biraz ince yapılı. Yani bence gözenekleri açmıyor gibi ama ablam memnun olduğunu söyledi. İsterseniz bir deneyebilirsiniz. Fiyatı da uygun oluyor genelde indirime girdiğinde. Gratis online'dan alışveriş yaptığımda e, kirpik takma aparatı hediye olarak gönderdiler. Denerim inşallah bir gün. Evet, en çok kullandığım ve kullanmaya devam ettiğim Benri'nin saç kremleri. E, bir kilo bunlar arkadaşlar. E, bu incir ve zeytinyağlısı, kokusu çok güzel. Benim saçlarım e, ince yapılı ama gür olduğundan dolayı kullanma gereği duyuyorum duştayken. Çok e, çabuk taranıyor bu şekilde. Bir de çok güzel kokusu var. E, saç rengimden memnun olmadığım için iki tane de boya aldım. E, çarpıcı koyu kahve numarası üç nokta sıfır. E, ilk defa deneyeceğim Garnier'ı. Bilmiyorum nasıl olacak. Boyadığım zaman size gösteririm. Söyleyecek kelime bulamıyorum. İşte bunların ikisi de böyle. Ve renkli kulak pamukları. <laughs> Bunları neden aldım? Çünkü gratis online alışverişe seksen beş T L üzeri kargo ücretsiz de ben de tamam, tamamlamak için bunları aldım. İyi ki de almışım. Renkleri çok güzel çünkü. Hiç kullanmadım. Yine e, gratisten aldığım ve daha hiç kullanmaya fırsat bulamadım. E, sıvı saç kremi diyor. Yani saç açıcı sprey. E, kullanıyorum şu an. Güzel e, güzel oluyor. Sabahlı yani genel saçlarım kuruyken kullanıyorum zaten. Saçları çok güzel açıyor. Hiç dolaştırmıyor. Bir şişesi bitmişti. Bu ikinciyi aldığım şişe. Hatta belki üçüncü bile olabilir. Ee, o yüzden şu an jiletinli bunu hiç kullanmadım. Bu şişeyi. Diğerini kullanmaya devam ediyorum. Ee, saçlarınız çok dolaşık olsa da çok güzel açıyor. Bunu tavsiye edebilirim. Yani saçlarınız en azından kırılmaz bunu kullandığınız zaman. Bu benim kullandığım Golden Rose'un fondöteni. Ben sıfır beş Cool Sand numarasını kullanıyorum. Bu da ikinci aldığım. Şu an diğeri bitmek üzere ve çok memnun olarak kullanıyorum bunu. Alabilirsiniz. İndirimde de fiyatı uygundu.
Ve kolonya. <laughs> Şu an, şu zamanların en rövaşta olan şeyi, ürünü. Ee, arkadaşım bana hediye olarak almış. Bizim evde şu an kolonya yoktu. Daha yeni taşındığımız için. Ee, biraz kokusu tıraş kolonyası gibi ama olsun. En azından e, kullanıldığı zaman e, bir süre kalıyor. Bayağı bir kalıyor. Elde. Niye öyle bir şey dedim ki? Ablamın çok merak ederek aldığı topper. Annemin yağdanlığa <laughs> benzettiği şey. Ee, ablam rengine bakarak aldı ama e, çok küçükmüş. Yani hiç su gelmiyormuş. <laughs> O yüzden memnun değil. altı yüz milimmiş. Almayın. Bu A yüz bir miydi? Binmiş. <laughs> Bu da binmiş. Tutturamadım. <laughs> Bu da ablamın aldığı yine bebek sabunu. Yani yüz yıkamak için kullanacağımız sabun. Ee, ablam çok merak ettiği için bunu açmış. Ee, çok güzel kokusu var ama acayip güzel. Çok hoş. Ay. Jenny ile Willy yazıyor üstünde. Bilmiyorum, bakalım sivilce yapıp yapmayacağını ya da yüzümüzü nasıl yapacağını bilmiyorum. Kullandığımız zaman göreceğiz. Şişesini bilmem kaçıncı kez aldım artık. Ee, deodorant, deodorant olarak kullandım. Dali. Bebek kolonyası. <laughs> Şu an kendim reklam yapıyormuş gibi hissettim. <laughs> Ee, yani terletmiyor. Terletseniz koku yapmıyor. Bilmiyorum, güzel. Ben sevdim. Seviyorum. Severek kullanıyorum. Bunu da tercih edebilirsiniz. Kotex'in günlük pedi. Bu elli altılı. Ee, bunun daha az olanını almıştım denemek için. Çok memnun kaldım. Diğer markalara göre e, yapışkanlığı daha iyi. E, o yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Ben severek kullanıyorum. İçini mi göstereyim? Al. İçini de göstermemi istedi de. Göstereyim, pembe. Çok da güzel kokuyor. Yani e, kokusu olmasına rağmen hiçbir tahriş edici bir özelliği yok. Kotex iyidir. Kotex kullanın. Yine Gratis'ten aldığım iki tane duş jeli. E, ikisinin kokusu da çok güzel. Bu çilekli gibi kokuyor. Değişik. Güzel kokusu var. Bu da Bunun kokusu daha ağır buna göre. Ama ikisi de çok güzel kokuyor. Ee, hiç kullanmadım, o yüzden bilmiyorum. Yani duştan çıktıktan sonra kokusu kalıyor mu kalmıyor mu? Genel olarak bence hiçbir duş jelinin kalmıyor ama muhtemelen bunların da kalmaz. Ama kokuları çok güzel. Gratis'ten aldım. Beaulis. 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 <laughs> O markanın rimeli, eyeliner'ı, daha doğrusu dip liner'ı, eyeliner kalmamıştı. Ben de dip liner almayı seçtim. Bence dip liner'ı eyeliner daha kolay çekiliyor. Belki yeni başlayanlar olursa e, yani bununla başlayabilir. Eyeliner daha kalın gelebilir ucu. E, bu da yeşil olan rimeli. Bir de bunun pembe rengi var. E, pembe renginin bu fırça kısmı daha kötüymüş sanırım. Dağıtmıyormuş. O yüzden onu denemediğim için bilmiyorum. Ablam kullanmıştı. O şekilde söyledi. Bu yeşili daha güzel ve daha e, iyi ayırıyor. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Yine Gratis'te e, yine Beaulis markası yüz yetmiş iki numarası da. E, fiyat olarak çok uygun ama dudakta kuruyor. Bu da Kiss Me More. Numarası kaç bunun? sıfır dokuz sanırım. Değil mi?
İnternet.
Intense mi?
Hı hı.
Yazmıyor hiçbir yerde ama. Neyse. Boş verin numarasını. Kahverengi renk işte. Ee, ama bundan da memnun değilim. İkisinden de memnun değilim. Çünkü ikisi de dudakta kuruyor. Son olarak e, bu da ablamın kaş kalemi. Bir tarafı bu şekilde kaşını yani sürdükten sonra düzeltmek için şöyle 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 işte. Diğeri de şöyle asansörlü. Hı, gözüktü mü? Ee, ne diyecektim ki? Kaş kalemi. Kaş kalemi. Ben kullanmıyorum.
Bu da ablamın da.
Ya.
Ablamın kaşları olmadığı için kaş kalemi sürüyordu. <laughs> Öyle de ablamın kaşları olmadığı için de kaş kalemi sürüyor de.
Bak annem açıklamasını yaptı gayet. Yani benim bunu açıklamam çok saçma. Ben kaş kalemi maş kalemi kullanmıyorum. Ablam kullanıyor dedim işte. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Ve inşallah telaffuzlarım e, iyi olmuştur. E, yanlışım varsa kusura bakmayın. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmak için de şuradaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.